Arabaların nasıl çalıştığını hep merak etmişimdir. Emniyet hava yastığının nasıl çalıştığını, neden bir anda açılabildiğini. İlk emniyet hava yastıkları, bir yay kullanılarak basınç velfini açıyordu. Ardından sıkıştırılmış hava enjekte ediliyordu. Ancak bu yöntemle hava yastığı hızlı bir şekilde dolmuyordu. Genellikle çarpışmadan birkaç saniye sonra, hava yastığı ancak o zaman tamamen dolabiliyordu. Bu da koruma etkisini sağlayamıyordu. Bunun üzerine mühendisler mıknatıs sensörünü icat etti. Çarpışma meydana geldiğinde, demir top, eylemsizlik nedeniyle öne doğru hareket eder. Devreyi kapatarak elektrik akımını sağlar. Ayrıca mühendisler, sıkıştırılmış hava yerine sodyum azotür, kimyasal bir madde olarak kullanmaya başladılar. Sıcaklık üç yüz santigrat dereceyi aştığında, hızla gaz haline dönüşür. Yaklaşık elli gram sodyum azotür, yedi yüz litre azot gazı üretebilir. Bunlar direksiyon simidinin içine yerleştirilir. Sensör devreye girdiğinde, elektrik akımı ince bir elektrik rezistans telinden geçer. Hızla üç yüz santigrat derecenin üzerinde bir sıcaklık üretir. Sodyum azotür hızla patlayarak azot gazı üretir. Milisaniyeler içinde hava yastığını şişirip dışarı fırlatabilir. O ana kadar, emniyet hava yastıkları ancak o zaman araçlarda yaygınlaştı. Ancak çok geçmeden, insanlar yeni sorunlar keşfetti. Mıknatıs sensörü ataleti kullanarak etkinleştiği için, bu nedenle aracın gerçek durumunu değerlendiremez. Hatta bazı çukurlu yollardan geçerken bile, hava yastığını fırlatabilir. Ayrıca, sodyum azotürün ürettiği gazda son derece zehirli maddeler bulunur. Eğer hava yastığı hasar görürse, insanlara derinlemesine zarar verebilir. Peki, bu durumda ne yapılabilir? Bu soruyu yanıtlamadan önce, eğer bu tür derinlemesine bilimsel içerikli videoları seviyorsanız, size daha iyisi alayın. İlk olarak mühendisler daha kararlı. Guanidin nitrat kullanarak sodyum azotürü değiştirdi. Bunun toksisitesi ve patlama gücü daha az. Ayrıca su ile belirgin bir kimyasal reaksiyona girmez. Su girişi nedeniyle topaklanma konusunda endişelenmenize gerek yok. Şiddetli patlamaya ve ikincil hasara neden olmaz. Ayrıca mıknatıs sensörü elektronik algılayıcı ile değiştirildi. Araç önündeki sensörlerin yanı sıra, fren sensörü de dahil olmak üzere, koltuk doluluğu gibi birçok sensör bulunmaktadır. Bu sensörlerin verilerini birleştirerek, çarpışma derecesini değerlendirir. Gazın ne zaman tetikleneceğini belirler. Tüm süreç otuz milisaniye içinde tamamlanır. Kişilerin güvenliğini zamanında koruyabilir. Dikkate değer olan, hava yastığının arkasında iki havalandırma deliği daha vardır. Gaz buradan yavaşça boşalır. Sürücülere daha geniş bir tampon alanı sağlar. Dikkat edin, emniyet hava yastığı olsa da, en önemli olan hala sürüş güvenliğidir. Eğer hız çok yüksekse, hava yastığına çarptığınızda yine de ciddi hasar alabilirsiniz.